Berkay Öğretiyor YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda son zamanlarda TruckersMP'ye girmeye çalışırken karşımıza çıkan bir hatanın çözümünü sizlerle paylaşacağım. Öncelikle nedir bu hata diye soracak olan arkadaşlar için hatayı ekrana getirmek istiyorum. Yaklaşık olarak bir haftadır hepimizin belası olan hata bu arkadaşlar ve bu hatadan kaynaklı maalesef ki pek çoğumuz TruckersMP'deki sunuculara giriş yapamıyoruz. Öncelikle bu konuda içinizi rahatlatacak bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar bu sorun tamamıyla TruckersMP kaynaklı bir sorun. Yani bizlerle alakası olmayan bir sorun ve işin güzel kısmı bu sorunun bir çözümü bulunuyor. Ancak çözüme geçmeden öncesinde bu sorun hep mi devam edecek diye soracak olan arkadaşlar için kısa bir açıklama yapalım. Arkadaşlar bu sorun elbette sürekli olarak devam edecek olan bir sorun olmayacak. Sorunla alakalı an itibariyle TruckersMP tarafının zaten çalışmaları bulunuyor ve kısa süre içerisinde bu sorunu çözmeye çalışıyorlar. Bu sorunu çözdükten sonrasında birazdan anlatacağım yöntemi hiçbir şekilde uygulamanıza gerek kalmayacak. Ancak şimdilik TruckersMP sunucularına giriş yaparken maalesef ki bu yöntemi kullanmanız gerekiyor. Şimdi bu sorunu çözebilmek için kullanacağımız yönteme gelecek olursak arkadaşlar bu sorunu V P N yardımıyla çözeceğiz. Bu sebeple de bilgisayarlarımızda kullanabileceğimiz güvenli ve düzgün bir V P N programı bulmamız gerekiyor. Ben bu sorunu çözebilmek için Cloudflare WARP uygulamasını kullanacağım. Bunu tarayıcılarınız üzerinde WARP olarak aratarak da bulabilirsiniz. Ama aynı şekilde ben zaten bu uygulamanın linkini videomun açıklama kısmında sizlerle paylaşmış olacağım. İlgili uygulamayı kurabilmek için buradan Windows butonuna tıklıyoruz. Windows butonuna tıkladıktan sonrasında ise indirme işlemi buradan da göreceğiniz üzere hızlı bir şekilde başlıyor. Uygulamayı indirdikten sonrasında Setup Exe'sini çalıştırıyoruz ve bu ekranda Next butonuna tıklıyoruz. Daha sonrasında da Install diyoruz arkadaşlar. Bu noktada karşınıza evet hayır diye bir buton gelirse evet diyerek ekranı geçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kısa bir süre sonrasında ilgili uygulama bilgisayarıma kuruldu ve ben şu an itibariyle Finish diyerek Setup Exe'yi sonlandırdım. Şu an itibariyle WARP uygulamasını aktif hale getirebilmek için yapmam gereken tek şey aşağıdaki menüden buradaki Cloudflare WARP butonuna tıklamam gerekiyor. Buraya geldikten sonrasında ileri diyorum. Daha sonrasında buradan kabul et diyorum ve görmüş olduğunuz gibi karşıma böyle basit bir menü açılıyor ve buradan WARP uygulamasını çalıştırabilmek için buradaki tike tıklıyorum ve daha sonrasında gördüğünüz gibi kısa bir süre içerisinde ilgili bağlantı WARP tarafından sağlanmış oluyor ve şu an itibariyle aslında ben bilgisayarımda V P N kullanmaya başlıyorum. İşte bu noktadan sonrasında WARP bu şekilde bilgisayarda açıkken TruckersMP'ye giriş yapıp simülasyon bir, simülasyon iki sunucularından veya istediğiniz herhangi bir sunucudan TruckersMP'ye girebilirsiniz arkadaşlar. Tabi yedi yirmi dört V P N uygulamasını kullanmak istemeyen arkadaşlar için de TruckersMP'den çıkış yaptıktan sonrasında tekrardan burayı aynı şekilde açıp buradaki butona bir kez tıklayarak WARP'ın bağlantısını kesebilirsiniz arkadaşlar ve böylelikle V P N'le olan bağlantınız komple kesilmiş olur ve normal olarak bilgisayarınızı kullanmaya devam edebilirsiniz. Ancak şunu söylemeliyim ki TruckersMP'nin bu sorunu yaşadığı dönem boyunca eğer ki M P sunucularına bağlanmak istiyorsanız her TruckersMP'ye girişinizde bunu yapmak zorundasınız. Aksi takdirde TruckersMP'ye giremezsiniz. Haberiniz olsun. Tabi burada sizlere uyarmam gereken bir diğer konu da şu olacak. Belki WARP ile ilgili problemler yaşayan veya WARP işine yaramayan insanlar da olabilir. Bu noktada yapabileceğiniz bir diğer alternatif farklı V P N uygulamalarına yönelmek olacaktır. Ancak bunun için güvenilir olan V P N uygulamalarını tercih etmenizi öneririm. Aksi takdirde başınız ağrır ve bunu da açıkçası hiçbirimiz istemeyiz diyerek ben yavaştan videomun sonuna gelmek istiyorum. Umarım ilgili sorunu bu videoyu izleyerek çözebilmişsinizdir. Bunun gibi daha fazla video için like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı şekilde YouTube kanalıma hala da abone değilseniz abone olarak da bundan sonraki videoların takibini rahatlıkla yapabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.